Herkese merhabalar. A101 marketlerin aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Kütahya porselenden 7 parça oluşan pasta takımı ile başlayalım. Setin fiyatı 40 TL. 13 parça oluşan bambu kapaklı kahvaltılık setinin fiyatı 75 TL. Karaca markasına ait kelepçeli kek kalıbının fiyatı ise 50 TL. Tefal marka yuvarlak şeklindeki tart kalıbının fiyatı 50 TL. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Yanmaz yapışmaz iki parça oluşan granit döküm tavaların fiyatları 100 TL. 28 cm ebatındaki döküm granit wok tavanın fiyatı 70 TL. Hisar markasına ait çelik çaydanlık takımının fiyatı 120 TL. Paşabahçe marka üçlü set taneki ölçü bardağı setinin fiyatı 13 TL. Ayarlanabilir ev ve lavabo süzgecinin fiyatı 10 TL. 26-32 cm ebatındaki Lava marka ızgara tavanın fiyatı 129 TL. Tefal markasına ait tavanın fiyatı 170 TL. Paşabahçe markasına ait altılı set taneki Linka bardak setinin fiyatı 25 TL. Altılı set taneki Paşabahçe marka çay bardaklarının fiyatları 13 TL. Altılı set taneki çay bardaklarının fiyatları ise 20 TL. Karaca marka Biogranit Grey Pancake tavasının fiyatı 80 TL. Schafer marka 34 cm ebatındaki çift taraflı tavanın fiyatı 149 TL. Şarjlı otomatik damacana su pompasının fiyatı ise 30 TL. Altılı set saniki renkli dondurma kaşıklarının fiyatları 15 TL. Paslanmaz çelikten rendenin fiyatı 27 TL. İkili set saniki sahan seti ve tava setinin fiyatı 90 TL. 18, 20, 22 cm ebatlarındaki sahan setinin fiyatı 120 TL. 32 cm ebatındaki ikiz börek ve balık tavasının fiyatı 75 TL. 27 cm ebatındaki gri renkteki çırpıcının fiyatı 23 TL. Tefal marka 2300 Watt çalışma gücüne sahip ütünün fiyatı 219 TL. Kiwi markasına ait buharlı dikey ütünün fiyatı 199 TL. Lav markasına ait şık görünüşlere sahip tekli şekerliklerin fiyatları 12 TL. Beyaz renkteki pedallı çöp kovasının fiyatı 50 TL. Altılı set taneki çerezlik soslu kahvaltılık takımının fiyatı 20 TL. Dörtlü set taneki su bardağı setinin fiyatı 24 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Lav markasına ait 6 parça oluşan Vira cam çerezlik setinin fiyatı 19 TL. Silikon çikolata kalıbının fiyatı 10 TL.
5 bölmeli kahvaltılık tabletun fiyatı 27 TL. Kare şeklindeki 3 parça oluşan vakumlu kare saklama kabının fiyatı 47 TL. Sinbo markasına ait French Press'in fiyatı 40 TL. Bambu kalp şeklindeki tepsinin fiyatı 30 TL. Dörtlü set halindeki dikdörtgen şeklindeki saklama kaplarının fiyatları 40 TL. 26-16 cm ebatındaki saklama kabının fiyatı 40 TL. Paşabahçe marka altılı set halindeki meşrubat bardaklarının fiyatları 40 TL. Bambu ikili kavanoz setinin fiyatı 50 TL. Plastik pompalı balmatik bağ reçel dispanserinin fiyatı 30 TL. Bitki çayı demliğinin fiyatı 50 TL. Gerçekten harika çeyizlik ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Monodilim döküm kek kalıbının fiyatı 70 TL. İki katlı çok amaçlı organizerin fiyatı 28 TL. Pratik patates cips kesici doğrayıcının fiyatı 8 TL. 33 cm ebatındaki rüzgar gülü şeklindeki kek kalıbının fiyatı 25 TL. Paşabahçe marka altılı parçadan oluşan çay bardağı setin fiyatı 13 TL. Baskes el rondosunun fiyatı 30 TL. 22 cm ebatındaki emaye kızartma tenceresinin fiyatı 55 TL. Desenli porselen ve fincan setinin fiyatı 30 TL. 36 santim boyutundaki sote tavasının fiyatı 50 TL. Bambu dörtlü set halindeki yuvarlak şeklindeki çerezlik kase setinin fiyatı 15 TL. 8 bölmeli çay saklama kutusunun fiyatı 20 TL. 60 santim çapındaki ahşap bazlama ve hamur tahtasının fiyatı 30 TL. Arzum marka 2 yıl firma garantili saç düzleştirici makinenin fiyatı 175 TL. Künefe tabağının adet fiyatı 10 TL. 24 santim ebatındaki yonca şekilli kek kalıbının fiyatı 20 TL. 400 set halindeki desenli kase setinin fiyatı 16 TL. Bulaşık kurutma matının fiyatı 10 TL. 13 parçadan oluşan hazneli rendeleme setinin fiyatı 45 TL. Porselen demlikli çay makinesinin fiyatı ise 70 TL. Ekmek torba setinin fiyatı 17 TL. Kelepçeli kek kalıbının fiyatı 45 TL. 5 raflı çiçekliğin fiyatı ise 129 TL. Gül baskılı banyo paspas takımının fiyatı 25 TL. Pasta ve börek taşıma kabının fiyatı 20 TL.
6 parça oluşan desenli çerezlik kase setinin fiyatı 25 TL. Şık görünüşe sahip katlı ikramlığın fiyatı 20 TL. Beşli set halindeki cam baharat takımının fiyatı 33 TL. Kuplus 6 kişilik çay setinin fiyatı 35 TL. Sinbo marka 24 cm ebatındaki granit döküm tencerenin fiyatı 149 TL. 12'li set halindeki çay fincan takımının fiyatı 40 TL. 750 Watt çalışma gücüne sahip Arnica marka toz torbasız elektrikli süpürgenin fiyatı 645 TL. 6 parça oluşan banyo havlu setinin fiyatı 20 TL. Yemek saklama termosunun fiyatı 13 TL. Geniş askılı çok raflı plastik bez dolabın fiyatı 125 TL. Şık bir görünüşe sahip aynalı banyo dolabının fiyatı 115 TL. Schafer markasına ait elektrikli su ısıtıcı aletin fiyatı 80 TL. Kanatlı balkon çamaşır askılının fiyatı 25 TL. Büyük boydaki kayık tabağın fiyatı 10 TL. Sinbo markasına ait filtre kahve makinesinin fiyatı 100 TL. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standının fiyatı 30 TL. Altılı set sahneki farklı renk seçenekleri dondurma kaşıklarının fiyatları 15 TL. Geyik tasarımlı takı ve mücevher organizerinin fiyatı 17 TL. Seccade setinin fiyatı 15 TL. 7 parça oluşan krema torbası ve duş setinin fiyatı 20 TL. Dertsiz masa örtüsünün fiyatı 11 TL. Pencereli bazı altı saklama hurçunun fiyatı 15 TL. 4 ile 5 yaş arası erkek çocuk tişörtlerinin her birinin fiyatı 12 TL. Avokado peluş yastığın fiyatı ise 20 TL. Yaylı yatağın fiyatı 240 TL. Farklı renk seçenekleri 3 parça oluşan el havlusu setinin fiyatı 15 TL. 3 kapaklı ve 2 raflı portmantonun fiyatı 329 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aksiyon videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.